Metin abi, buranın ismi neydi?
He?
Buranın ismi ne?
Ersen.
Şu anda Sersem Yaylası'nda 8 Charlie X Yankee ile 8 Bravo Bravo anten montajı gerçekleştirmekte.
Evet.
Bu arada bu konuşan da 8 Bravo Echo Romeo.
<laughs>
Size biraz etrafı izleteyim. Buranın rakamını bilen var mı?
Rakam herhalde 3000 var ya.
3000 olduğunu zannetmiyorum. Burası o kadar yüksek değil. 3000 olsa burası da kar olur.
He?
Şeyi nasıl oldu?
Ama bu yön işte böyle, bu yön tamam mı?
Şu anda bu taraf Kayseri.
Sen sıkana şu somunun biri sende mi?
Yani iki tane amatörcü bir anten takamıyor şu anda.
Rezil et de biz dünya aleme.
Düzgün şey çek de bari internete koyalım.
Ha.
Şu anda Facebook'lasınız.